Merhaba, ben Nilay. Bugün size çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Eğer hamileyseniz ve alışverişe henüz çıkmadıysanız kesinlikle bu videoyu izlemeniz gerekiyor. Çünkü ben çok yanlış kıyafetler almışım. Siz de almayın, boşuna paranızı harcamayın derim. Konumuz şu. Henüz yürüyemeyen bebek kıyafetleri nasıl seçilir? Çok önemli. Aslında çok önemsiz gibi gözüküyor ama çok önemli. Çünkü siz yeni annesiniz ve birkaç tane şıkkınız var. Birincisi, bebeğim güzel görünsün. Herkes bebeğinin güzel görünmesini ister. Çok özenirsiniz ona. Ay, onu süslersiniz, püslersiniz, böyle fotoğraflarını çekersiniz vesaire. 2. Konforlu olsun. Ben rahat olayım, o da rahat olsun. Bu da çok önemli. Çünkü bebeğiniz rahatsa, konforluysa mutludur. Ve o mutlu olunca siz de otomatik mutlusunuzdur. Bu değişmez bir kural. Üçüncüsü, kullanışlı olsun. Aldığımız ürünün her bakımdan kullanışlı olmasını isteriz. Neden? Çünkü çok yorgunuz, çok uykusuzuz, çok perişanız. Çok güzel duygular yaşıyoruz, evet, ama bu yorgun olduğumuz gerçeğini değiştirmiyor. O yüzden bize yardımcı olan her türlü şeye varız. Birincisi şıklık. Şıklık için özellikle kız bebeklerinde, ben de bir kız bebek annesi olarak etekler, elbiseler, aman da aman tütüler falan çok seviyorum ve ben de tahmin edersiniz ki aldım. Ama kullanabildim mi derseniz yok. Gerçekten kullanamadım. Kullanılmıyor. Neden? Şimdi düşünsenize, sürekli kucakta bir bebeğiniz var ve etekli ya da elbiseli. O kucağınıza aldığınızda o etek, elbise öyle dümdüz durmuyor. Zaten çocuk sürekli hareket ettiği için siz yatırıyorsunuz, kaldırıyorsunuz, bilmem ne, o etek kafalarına geçiyor çocukların. Ondan sonra da rahatsız oluyorlar ve hoşlanmıyorlar. Ağlamaya başlıyorlar ve siz de altını açmak istiyorsunuz. Atıyorum, kilotlu çorabı çıkar, eteği yukarı kaldır. O arada çocuk eteği ağzına soktu, bilmem ne yaptı, çekiştirdi <laughs> vesaire. Bu gerçekten yorucu bir işlem. Gerçekten yoruluyoruz. Zaten yorgunuz. Ne gerek var? Ama çok güzel görünüyorlar mı? Evet, çok güzel görünüyorlar. O yüzden hiç almayın diyemem. Belki özel günlerde, kırkı çıktığında, mevlütler yapıldığında ya da çok özel bir yere gittiğinizde ya da o arada bir düğün olur, bir şey olur, süslemek istersiniz bebeğinizi ya da bir çekiminiz vardır. Evet, böyle bir zamanlarda etek, elbise, tütü seçebilirsiniz. Mesela şurada, şu fotoğrafta da kumsalın altında bir tütü var.
Çekim için kullandık sadece. Ama normal hayatta, normal yaşayış tarzınız eğer benim gibiyse, yani her <laughs> insan gibiyse bence tercih etmemelisiniz. En minimumda, eğer çok istiyorsanız tabii ki almak, en minimumda tercih edin derim. Erkekler için zaten böyle bir şey söz konusu değil. İkincisi, alt üst takımlar. Çok fazla alt üst takım aldım. Çok yanlış yapmışım. Neden? Şimdi bizim için şıklık önemliydi, değil mi? Evet, rahatlık da önemliydi. Rahat mı? Evet, çok rahat. Ama şıklık yok, şıklık yok yani alt üst takımlarda. Çünkü o çocuğun üstündeki tişörtü, bluzu, neyse artık gömleği içine sokuyorsunuz. Sonra da altındakini ta göğsün altına kadar çekiyorsunuz ki çıkmasın. Neden? Çünkü yine kucağınıza aldığınız bir bebek var ve her kucağınıza aldığınızda o tişörtü eğer içine sokmazsanız sıyrılıyor. Sıyrılınca çocuğun şuralarına geliyor, rahatsız oluyor. Yine konforsuzluk, yine şıklıktan yoksunluk. O yüzden alt üst takımları da çok tavsiye etmiyorum. Özellikle yine kız bebeği olanlarda. Çünkü biz yine böyle şık olsun, minnoş olsun, o tişörtün üzerindeki atıyorum pırıltı gözüksün ama içine soktuğunda pırıltı gözükmüyor. Dışarı çıkardığında sıyrılıyor, kullanışsız oluyor. Yani yine bir kaos açıkçası. O yüzden yine alt üst takımlardan uzak durun derim. Evet, benim favorime geldik. Peki etek almadık, elbise almadık, alt üst takım almadık. Ne alacağız biz bu çocuklara? Eğer çocuğunuz henüz yürüyemiyorsa, o raddeye gelmediyse, yani 1 yaşından önce, bazıları daha erken yürüyor ama bence 1 yaşından önce çocuklarınıza tulum alın. Tulum ya, o kadar şık, o kadar güzel, o kadar sevimli tulumlar var ki artık. Ve çocuklarınız çok rahat ediyor. Siz iki katı rahat ediyorsunuz. Çünkü siz çok yorgunsunuz. Onun üstü sıyrılmış, altı sıyrılmış, onunla uğraşmak istemiyorsunuz ama şık bir görüntü de istiyorsunuz. Ne yapacağız? Tulum. Tulumunu giydirin. Oh, rahat. Alttan da çıt çıtları artık fermuar neyse açın, altını alın, temizleyin, tekrar kapatın, mis. O kadar rahat ki. Süslemek mi istiyorsunuz? Zaten erkek bebeklerin kravatlı, papyonlu bilmem neli artık tulumları var. Kızların da zaten ben mesela bir yelek giydiriyorum, bolero giydiriyorum, kafasına bir şey takıyorum. Erkek bebekler bir şapka takabilir mesela. Alın size şıklık. Ya inanılmaz rahat tulum alın. Ama ikinci şık şöyle bir durum var. Tulumu ayaklı tulum mu almalıyız yoksa ayaksız tulum mu? Şimdi bana dediler ki Nilay kesinlikle ayaklı tulum alma ya da ayaklı alt üst alma. Neden?
Çünkü çok çabuk büyüyorlar. Giyim zamanı çok az. Aslında alt üst takımlar için bu çok önemli. Bence ayaksız alın. İlla alt üst takım alacaksanız ayaksızı tercih edin. Ama tulumlarda kesinlikle ayaklıyı tercih edin. Neden? Çünkü bebeklerin bir dönemi var. O dönemlerde çocuklar çorap çıkarıyor. Çılgınlar gibi. Yani o çorabı siz giydirdiniz, arkanızı döndünüz, o çorap çıkmış oluyor. Ve bunu bir süre sonra oyun haline getiriyorlar. Ve ayaklarına şu şekilde sürttükleri için şuraları artık kıpkırmızı oluyor. Belki de bazılarınınki yara oluyor. O yüzden tulumları eğer yazda değilseniz, zaten yazın kısa tulumlar daha tatlı olur diye düşünüyorum. Daha henüz biz yazı yaşamadık bu videoyu çekerken. Ama uzun tulumlarda kesinlikle ayaklı tercih edin ki o hareketi yapıp çoraplarını çıkaramasın. Ben mesela o hatayı yapmışım. 3-6 ay olan çoğu tulumum benim maalesef ayaksız. Bir de ayaksızlarda şöyle bir durum var. Bilekten lastikli oldukları için çıkmasın diye aslında onlar daha çok çıkıyor. Bu sefer dizinin oraya kadar çıkıyor, sıyrılıyor. Bu sefer ne oluyor? Orada iz oluyor. Çünkü onu sıkıyor, bacaklarını sıkıyor. Özellikle tombiş bacaklı bebeklerde bu sorun çok fazla oluyor. Ben kesinlikle ayaklı tulum taraftarıyım. Ben çok rahat ettim. Eminim siz de çok rahat edeceksiniz. Çabuk büyümesine bakarsak eğer, bebekler evet birazcık hızlı büyüdüğü zamanlar oluyor. Hatta büyüme atakları var bu bebeklerin. Ben bir videomda da bundan bahsetmek istiyorum. Onu da çekeceğim mutlaka. Çünkü ben ne oluyor falan diyordum bu büyüme ataklarında. Gerçekten çok önemli bir konuymuş. Büyüme ataklarından sonra böyle çocuk bir anda böyle uzuyor. Bir anda olan tulum olmayabiliyor. İnanamıyorsunuz. Evet, çok hızlı büyüyor bebekler ama sandığınız kadar da değil. Yani zaten bir bebek bazen günde 3 tane kıyafet de değiştiriyor. Bazıları pijama kıyafetleri yapıyor. Ben mesela hiçbir zaman yapmadım. Ama dışarıda eğer giydirdiğim bir kıyafet varsa eve gelince de değiştirdim. Ama şöyle bir durum var. Ay hemen büyüyor bu çocuk, 2-3 kere giydir, öyle bir şey yok. Zaten çok fazla, çok sık kıyafet değiştiriyorsunuz. Çiş oluyor, kaka oluyor, terliyor, bir şeyler oluyor yani. O yüzden bunu da kafanıza çok takmayın derim. Ben ayaklı aldığım tulumların hepsini valla sonuna kadar kullandım. Sonuna kadar hala da kullanıyorum. Alt üst takımlarımı çok giydiremedim. Hepsi yepyeni kaldı. Çünkü altları hep küçük kaldı.
Bu patikli olduklarından dolayı. Ama tulumlarımı gayet giydirdim. Zaten çoğu penye. Bazen oluyor. Birazcık dar geliyor tulumlar. Bir anda büyümüş oluyor ama giydirmek de istiyorsunuz ya da giydirmiş oluyorsunuz. Tekrar çıkarmayayım, çocuk sıkıldı falan diyorsunuz. Ben buna özel olarak doktorumuza sordum. Dedim ki bazen dedim böyle bir şey olabiliyor. Çok fazla tabii sıkmadığı sürece. O da şey dedi, gelişimin için hiçbir problem yok. Çok sıkmadığı sürece dedi. Hiçbirinde de zaten çocuğun ayakları şöyle kalacak bir şey giydirmezsiniz. Ama zaten onlar ittire ittire onu açıyor. Merak etmeyin. Hepsi penye ve likralı olduğu için tulumların. Onda bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum ama gerçekten çok kullanışlı. Yani eğer hamileyseniz, yeni alışverişe çıkacaksınız ya da alt üst takımları bir türlü beceremediyseniz benim gibi sürekli sıyrılıyor, şıklıktan ödün veriyorum derseniz mutlaka tulum alın. Ve bundan sonra da yürüyene kadar tulum şart. Net diyorum size. Çok rahat edeceksiniz. Şöyle bir durum olabilir alt üst takımlarda. Eğer mesela şöyle 6-7 aylık bir bebeğiniz varsa ve yaza denk geliyorsa şort alabilirsiniz. Zaten üzerine bir alttan çıt çıtlı body giydirip şort giydirdiğinizde zaten onun dramını yaşamazsınız. Yok üstü açıldı, altı açıldı, onu sıyrıldı diye bir sorununuz olmayacaktır. Alt üst takım olarak öyle şeyler tercih edebilirsiniz. Evet, ikinci konuma geliyorum. Peki henüz yürüyemeyen bir bebeğin dışarı çıkarken üstüne ne giydirilmeli? Şimdi bir tane tulumumuzu giydirdik. Penye. Peki üstüne ne giydireceğiz? Nasıl şeyler seçmeliyiz? Dışarıda nasıl daha rahat olabiliriz? Ben Wellsoft tulum aldım. Astronot tulum aldım. Kadife tulum aldım. Kürkler aldım. Ceketler aldım. Peki hangisi daha kullanışlı oldu benim için? Benim için en ama en kullanışlısı neydi biliyor musunuz? Wellsoft tulum. Tulum dediğim şey de bildiğiniz salopet, slopet, bahçıvan, ne derseniz çeşit çeşit ismi var. Alttan giydirilip şuradan çıt çıtlı olan bir tulum. O kadar rahat ettim ki onunla. Çünkü kumsal mesela çok ağladı, dışarı çıkacağız, bir şey olacak, eliniz ayağınıza karışıyor. Hop alttan giydirdim, şuradan çıt çıtlattım, bitti. Hadi gidiyoruz. Bitti yani, bu kadar. Yok çocuğu yatır, onu kollarını geçirmeye çalış falan. Bunlar da bazen böyle öyle bir durumda kalıyorsunuz ki asla durmuyor çocuklar. Hepiniz yaşıyorsunuz ya da yaşayacaksınız. Bu tulumlar, salopetler çok inanılmaz hayat kurtarıcı. Kesinlikle bir tane edinin. Kesinlikle edinin. Gerçekten diyeceksiniz ki Nilay iyi ki söylemişsin. İkincisi, Kadife tulumlar. Kadife tulumlar gerçekten çok işe yaradı bende. Çünkü çocuğun üstüne ekstra bir şey giydirmek zorunda kalmadım. Bazen çocuklar çok sıkılıyor, çok bunalıyorlar. Giydir çıkar bilmem ne ya da çok kalın giydiriyorsunuz. AVM'ye ya da kapalı bir yere gidiyorsunuz. Çocuk uyumuş oluyor ve tekrar onun üzerinden onu çıkartmak imkansızlaşıyor. Çünkü uyandırmak istemiyorsunuz. Bu kadife tulumlar orada sizin kurtarıcınız oluyor. Nasıl mı? Kadife tulumu giydiriyorsunuz. Zaten sıcak tutuyor. Bebek arabasına koydunuz. Kalın bir battaniyeyi örttünüz. Eğer kapalı ortama girdiğinizde çocuğa sıcak gelecekse battaniyeyi kaldırıyorsunuz. Zaten kadife tulum onu sıcak tutuyor. Kadife tulumlardan ben çok başarılı buldum. Çok da kullandım. Hala da kullanıyorum. Astronot tulum. Astronot tulumlarda çok soğuk, inanılmaz soğuk yerde yaşamıyorsanız, ki ben İzmir'de yaşıyorum. Çok gerekli mi? Şu an yürümeyen bir bebek için bence çok fazla gerekli değil açıkçası. Astronot tulum yürüyen bir bebek için çok güzel bir şey. Ama yürümeyen bir bebek için bence birazcık zorlayıcı olabilir. Ama çok soğuk yerde yaşıyorsanız dediğim gibi giydirebilirsiniz ama dışarıda yine aynı sıkıntıları yaşayacaksınız. Eğer o çocuk uyuduysa yine çıkarmakta birazcık zorlanabilirsiniz. Çünkü astronot tulumlar çok fazla sıcak tutan şeyler. Ama sadece dışarıda dolaşacaksanız, atıyorum sonbahar günü bir sahil yapalım, gelelim dediğinizde gerçekten de hayat kurtarıyor. Kesinlikle bir tane de olsa alabilirsiniz ama çok küçükken değil de yine böyle 7-8 aylıkken almanızı tavsiye ederim. Sonuncusu da kürkler, ceketler. Ben çok fazla kürk ya da ceket kullanamadım. Çünkü aslında var. Çok da beğenerek aldığım kürkler, ceketler var. Ama yine aynı sorunla karşılaştık. Çocuğu giydirdim. Tam bebek arabasına koyacağım. Yine üstüne kadar sıyrıldı falan. Yine onu düzeltmek zorunda kaldım. Çıkaramadım. Çıkarırken ağladı falan. O yüzden çok da giyinmeyi seven <laughs> bir bebeğim yok aslında. Belki de o yüzden de. Çok güzel duruyor mu? Evet, çok güzel duruyor. Yine böyle eğer şık bir şeylerin üzerine giydirmek isterseniz çok güzel ceketler, kürkler var bebekler için. Ama ben çok tercih etmedim. Bende de var ama hepsi de kaldı açıkçası. Çok fazla giydirdim mi Nilay derseniz çok fazla giydirmedim. Çünkü o sıyrılma olayı bence hem anne için çok zor, sürekli onu düzeltmen gerekiyor.
Hem de bebek için çok konforsuz, onu sürekli rahatsız ediyor. Çünkü yatan bir bebek sıyrılıyor. Sıyrılan şeyin üstüne de yatmak hoş bir şey değil. Siz birazcık empati yapın. Bir bebek nasıl rahat ederse bence onun yolundan gitmeye çalışın derim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Umarım alışverişinizde bir tık böyle söylediklerim kulağınızda kalır. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.